Hocam merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler Murathan. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Biz bunu ne zaman kaydediyoruz bu videoyu? Sizin tatilde olacağınız bir vakitte yayınlanacak bu video.
Evet.
Sizin tatiliniz öncesi son videomuz. 22 Haziran Perşembe.
İyi, güzel.
Bunu da herhalde hala siz tatildeyken.
Tatildeyken sen atarsın.
Evet, uzun bir tatile çıkıyor da hocamız. Ne kadar uzun hocam, siz söylemek ister misiniz? Biraz utanarak belki. <laughs>
Yani bir 5 hafta kadar.
5 hafta <laughs> yani şeyde 1,5 ay.
1,5 aydan kısa.
1,5 ay daha çarpıcı oluyor hocam.
Evet.
1,5 ay buralarda yoksunuz. Onun için biz de videoları çekiyoruz. Bugün konuyu siz belirlediniz hocam.
Eğri burun konuşalım dedim.
Evet, eğri burun konuşalım. Konuşmasından çok keyif almadığım benim bir konu. Niye keyif almadığım bir konu hocam?
Heh.
Kendi pratiğime yola çıkarak çok böyle net şeylere söylenmiyor ya eğri buruna dair. Böyle işte yapılsa da eski haline dönme ihtimali var, şu var, bu var. Zaten hani bunları konuşacağız. Ondan böyle beni hani hastaları mutlu eden bir konu olmadığı için beni de mutlu etmiyor.
Hı hı.
Beni mutlu etmemesi sebebi o. Bizim burnumuz niye eğrilir? Yani eğri burun derken neyi kastediyoruz biz?
Şimdi şöyle, eğri burun derken hastaya ön taraftan baktığımızda, yüzüne baktığımız zaman sağa ya da sola aksı olan, bizim aks dediğimiz yani eğrilik, yani burun sağa ya da sola kaymış olabilir. Kemik kısmı sağa ya da sola kaymış olabilir. İşte ya da sadece kemiği düzgünken kıkırdak kısmı olabilir. Ya da bazen burun sırtı düzdür. Sadece burun ucu eğrilmiş olabilir sağa ya da sola. Bizim eğri burun dediğimiz durum bu. Bu gelişimsel de olabilir. Tamamen hiçbir sebebi olmadan o şekilde gelişmiş de olabilir. Darbeye bağlı da burun kırılmış olabilir, eğrilmiş olabilir. Bu şekilde yani.
Hocam mesela benim bir arkadaşım vardı. Tomografide burnu böyle eğri görünüyor ama bakıyorsun düz.
Şöyle, tomografide biz burnun iç kısmını, yani septum dediğimiz kısmını görüyoruz. Dolayısıyla hani burun düz olabilir, septumu eğri olabilir.
Ha.
Yani burun düzdür ama içerideki septum dediğimiz o iki tarafı ayıran duvar eğri olabilir. O duvar eğri olacak diye illa burnun da eğri olması gerekmiyor.
Ondan kaynak. Ben çok şaşırmıştım ya, bu burun senin olduğuna emin misin falan demiştim tamam.
Evet. Aha. Ama burun eğri ise septum da kesin eğridir.
Ha, anladım hocam. Peki hocam mesela biz bir de bakıyoruz bazen. Bir ışıkta bakıyorum. Benim burnum eğri gibi geliyor. Bir ışıkta, düzgün ışıkta eğri değil gibi geliyor.
Hı hı. Hı hı hı.
O bizim ışığın yansıması mı?
Işık çok yanıltır. Yani ışık gölgelenmeler, ışığın geldiği yer, işte bir yer koyu gözükür, orası sanki eğri gibi gözükür, çukur gibi gözükür.
Hı.
O yanıltır. Bizim için hani eğri burunda baktığımız kriter şudur. İşte iki kaşın arası, burun sırtı, burun ucu ve dudağın şu ortası aynı hattaysa o burun düzdür. Tabii bu simetrik bir yüz için geçerli. Yani hastanın yüzünde yüz asimetrisi varsa o zaman bunu ayrıca konuşmak lazım. O çok daha farklı ve önemli bir konu aslında yüz asimetrisi.
Evet, onu daha sonra konuşuruz hocam.
Evet.
Daha detaylı bir şekilde. Şimdi hocam biz eğri burunluyuz, darbe aldık ve estetiğinden rahatsız ya da nefes problemi yatıyor eğrilik.
Hı hı hı.
Buraya geldik, işte ameliyat olacağız, siz de edeceksiniz.
Hı hı.
Burada sizi zorlar mı eğri burun? Yani eğri burun ameliyatı nasıl olur?
Tabii yani eğri burun ameliyatı yani zorluktan çok hastayı bilgilendirmemiz gereken durumlar var eğri burunlarda. Çünkü örneğin çok eğri bir burunda, böyle 20 derece 30 derece eğri burunlarda ben her hastaya söylüyorum. Çoğu hekim de zaten bunu belirtiyorlar. %100 düzelme ihtimali var mı? Tabii ki de var ve çoğu hastanınki zaten düzeliyor. Ama bazı hastalarda bazen ufak tefek eskisi kadar olmayan hafif eğrilikler bazen kalabilir. Bu ihtimal her zaman var. Bunu hastanın bilmesi lazım. Genellikle zaten
Neden öyle oluyor hocam? Neden düz
ya şöyle bir şey var. Bir ameliyat sırasında biz burnu düzeltiyoruz, orta hatta getiriyoruz. Ama bazen ameliyat sırasında yoğun bir ödem oluyor ciltte. Bazen o ciltteki ödem yüzünden fark edilemeyen hafif eğrilikler olabiliyor. Ya da biz emin olsak bile düzeldiğimizden bazen kıkırdak ve kemik hafızası denen bir şey vardır. Yani özellikle kıkırdak hep eski halini almaya meyillidir. Kemikler de aynı şekilde. Bazen hafif yatmalar, aynı tarafa doğru yatmalar ameliyattan bir süre sonra bazen olabiliyor. Öyle bir ihtimal var.
Anladım. Peki hocam işte eğrilmeye başladı, ameliyat olduk. İşte dediğiniz gibi ya kendinden ya da bir darbe aldı, eğrilmeye başlıyor burun.
Hı hı.
Burada bu ameliyat sonrasında orada onu kurtarma şansımız var mı?
Ameliyat sonrasından bahsediyorum.
Mesela ameliyat oldum, burnum eğri, işte lokal müdahaleler.
Yani şöyle, ameliyat eğri burnunuz vardı. Ameliyat oldunuz, işte alçılar çıktı. Hala bir miktar eğrilik var. Masaj veriyoruz eğriliğin ters tarafına doğru. Oradaki kuvvetleri dengelemek için birkaç ay süreli hastaya eğriliğin ters tarafına doğru hafif baskılı masaj yapılmasını öneriyoruz. Bir miktar fayda ediyor. %100 çok fayda ediyor diyemeyiz ama bir miktar en azından oluşacak eğriliği yüzde belki 8-10 da olsa azalttığını düşünüyorum ben.
Bir burun hocam ameliyattan sonra ne kadar sürede eğrilmemiş artık eğrilmez? Yani ya da eğrilecekse de.
Yani şöyle bir 2-3 ay içinde eğer bir sıkıntı yoksa artık bir şey olmaz yani.
Peki hocam eğri burunda mesela lokal müdahale vesaire kurtarabilir mi yoksa yeniden?
Lokal müdahaleyle biraz zor olmaz o. Yani eğer çok ciddi rahatsız edici bir problem varsa bir daha ameliyat gerekebilir. Çok rahatsız edici bir eğrilik varsa. Ama çok çok eğri, çok kötü bir burun, çok hafif eğrilik kalmış, çok ciddi, hani ilk bakışta böyle gözüken bir şey yok. Dikkatli bakıldığında fark edilen bir şey. O zaman çok da açıkçası tekrar bir ameliyatı önermiyoruz. Hastanın ek başka bir problemi de yoksa, hani nefes alma gibi vesaire gibi başka bir sıkıntısı yoksa. Genelde zaten hastalar da bu konuda tatminkar oluyorlar. Yani hani çok eğri bir burun düzelmiş %90, %10 hafif bir şey kalmış. Çok genellikle çok böyle detaycı bir kişilik yapısına sahip değilse hasta genellikle bu onun için tatminkar oluyor.
Bu yine dediğimiz gibi daha önceki videolarda hocam mükemmel diye bir şey yoktur. Mükemmele yakın.
Mükemmel, evet, yani olabilecek en iyi burun yapılıyor. Mükemmel burun diye bir şey yok. Eskisine göre çok, evet yani evet yani eskisine göre çok daha iyi olduysa bir burun hem nefes açısından hem görünüş açısından genellikle bizim istediğimiz şey bu zaten.
Keşke olsa hocam. <laughs> Bir sihirli değnek bam ve perfect bir burun. Sizin hocam böyle rinoplastiden zorladığınız burun Tipi eğri burun mudur en zorlayan? Revizyonun dışında konuşuyorum.
Ha, revizyon dışında tabii çok eğri burunlar zorlar. Çünkü çalıştığınız şey asimetrik olduğu için sizin onda da bir asimetrik çalışmanız lazım. Her şeyi simetrik yaparsanız burnun sağında ve solunda o eğrilik aynı şekilde devam eder yani. Şekli güzel ama yine eğri bir burun olur. O yüzden sizin de asimetrik çalışmanız lazım. Ne kadar asimetrik çalışacağınızı da kestirmeniz lazım. Çünkü buradaki kemik uzunlukları farklı oluyor. Şuradaki kıkırdak uzunlukları, burun ucundaki kıkırdak uzunlukları farklı oluyor. Hepsini asimetrik bir şekilde çalışıp ona göre şekil vermek gerekiyor. Tabii ki daha zorlayan bir şey.
Bu asimetrik çalışma dediğim şey bizim mesela bazı fotoğraflar görüyorum hocam. Ameliyatı bitirirken burun yamuk bırakılmış. Bunu çok <clears throat> istisna olarak konuşuyorum ama bazı burunlarda böyle yamuk bırakılmış. Acaba o şey mi diyorum böyle tekrardan biraz daha sağa kayacağı hesaplanıp örneğin onun için biraz daha solda mı bırakılıyor burun? Asimetrik çalışma böyle bir şey mi dediğiniz şey yoksa
Yok, asimetrik çalışma öyle bir şey değil. Yani asimetrik çalışma dediğim şey yamuk bırakmak değil. Biz mesela normal simetrik bir burunda, sağı ve solu aynı olan bir burunda yaptığımız şeyler neredeyse tamamen aynıdır. Bir yerde bir şey yapıyorsak bir miktar aynısını öbür tarafta da yaparız. Ya da bir yere bir kalınlıkta bir kıkırdak koyuyorsak aynı kalınlıkta diğer tarafa da koyarız.
yani sağ.
Ama eğri burunlarda değişiyor. Genellikle eğri burunlarda bir tarafa ince, diğer tarafa daha kalın. Bir tarafadan birazcık daha fazla burun ucu şekillendiği fazla bir çalma dediğimiz dikiş, diğerinden daha fazla falan. Hani bu şekilde farklı yapmamız gerekiyor. Yoksa düzelmiyor zaten.
Asimetrik derken sağ ve solda yani burun ikiye ayrılmak.
Farklı işlemler yapılıyor. Yapılan işlemlerin konulan greftlerin kalınlığı vesairesi, detayı farklı oluyor yani genellikle.
Yani o alçıyı işte bazı yorumlar görüyorum hocam. Alçıyı çıkardığımda bile yamuktu vesaire deniyor.
Yani olabiliyor.
Olabiliyor. O bir haftada hemen o alçı varken daha yamulabilir mi hocam? Yani deri o kadar güçlü müdür? Yani böyle
Yani olabilir. O yani şöyle
buraya şeyden gelmek istiyorum. Hani başta dedik ya hocam yüz asimetrisi, yani yüzümüz simetrik bir şey değildir.
Evet.
Biraz hani onunla bağlayıp.
Ya alçı çıktığı anda yamuksa muhtemelen ameliyat ettiği anda da bir miktar yamukluk vardır zaten. Yani o öyledir. Fark edilememiş olabilir. Ödem oluyor vesaire oluyor. Yani o anda bakıldığında hakikaten düz gözüküyor burun. Biz çünkü defalarca bakıyoruz ama o bazen özellikle kalın derilerde o ödemde iyice şiştiği için bazen fark edilemiyor olabiliyor yani. Yoksa kimse bilerek bir burun eğri bırakmaz yani.
Ya tabii ki de hocam. Yani orada bize siz yani şimdi ameliyatı bilmeyenler vardı.
Aha. Hı hı.
Bak 2,5 saat, 3 saat, 3,5 saat aynı yere bakıyorsunuz.
Evet, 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 evet.
Aynı yere yani aynı şeyi görüyorsunuz.
Yani bir yerden sonra artık göz desensitize oluyor artık ve hani bir de beyinde artık hani düzeldi, düzelmiştir gibi bir komut veriyor.
Tabii.
Artık belki ister istemez bizi düzeldiğine inandırıyor beyin, anladın mı?
Evet. Evet.
Evet, bu düzeldi, hani öyle görmemizi belki şey yapıyor, hani hekimin de olabilir. Çünkü birazcık hani
Peki size mesela bir vakaya girdim hocam, siz buruna bakmayı bırakıp mesela biraz sağa sola yürümüştünüz mesela.
onu yaparım ben. Mesela bakarım bakarım Detayları fark edemediğimi hissettiğimde şöyle bir 30 saniye bir dakika falan hiç buruna bakmam genelde. Böyle farklı öyle bir iki dolanırım, farklı yerlere bakar, bir daha gelir bakarım.
Evet.
Şey gibi bu.
Bunun sebebi o.
Hani parfüm denersin ya.
Evet.
2-3 tane parfüm denersin. Sonra mesela kahve koklatırlar sıfırlamak için. Ben de işte sıfırlıyorum <laughs> o şekilde kafayı.
<laughs> Güzel, ben dedim ki hocam ne oluyor? Hoca bir ameliyatı bıraktı, yürüyor sağa sola falan.
Ha.
Tabii ki hocam 2,5-3 saat, yani biri bu videoyu izleyen kişi mesela bir yere baksın, bir bakmak çok zor. Zaten başınız hep önde eğik. 2,5 saat, 3 saat korkunç bir şey. Tabii ki bir göz yanılgısı muhakkak olacaktır. Yani onun işte
Yani oluyor. Ya bu işte evet yani
tedbiri alınsa da bunun sonuçta çok beşeri bir şey yani. Bu insan yapıyor.
öyle.
Onun hepsini anlıyorum ama dediğim gibi buradan şeye bağlayabilir miyiz hocam peki? Yüz asimetrisi meselesine çok böyle kısa girersek daha sonra daha...
Yüz asimetrisi şu, zaten hani hemen hemen herkesin yüzünde az da olsa yani asimetri var. İşte bende de var, işte kulağımda, göz kapağımda, bilmem nerede falan filan var yani. Belli de oluyordur şu an baktığın zaman.
Evet, ben bakınca hemen sağ ve sol kulağı.
<laughs> Ama o tabii yani bu yüz asimetrisi şöyle, işte özellikle çene, çene orta hattı, sağ yüz yarımının gelişmesiyle sol yüz yarımının gelişmesi, dudak orta hattı.
<laughs>
Bunlar önemli. Mesela bazen kaza geçiriyor, bir şey oluyor ya da gelişimsel olarak dudak orta hattı gerçek orta hattı olmuyor. Sağda ya da solda olabiliyor. Ya da çene problemi olabiliyor. Hastanın çenesinin orta hattı tam aslında olması gereken orta hatta değil, sağda ya da solda olabiliyor. O zaman zaten bir referans noktamız olmadığı için bizim burnu düzelteceğimiz yerde. Şimdi çene orta hattına ya dudak orta hattına yapsan nereye yapacaksın? Bu sefer oraya göre yapsan ayrı, buraya göre yapsan ayrı bir yere rengi noktası alman gerekiyor. O zaman da biz genellikle iki diş arasını, iki esas gerçek orta nokta olarak orayı şey yapıyoruz. İki diş orta, iki diş arasını ya da işte hastaya söylüyoruz. Hani zaten bunu söylüyoruz. Hani asimetrik bir yüzünüz var. Burnunuz düz olsa bile, dümdüz olsa bile gerçekte siz aynaya baktığınızda bir miktar asimetri, yine eğrilik hissedebilirsiniz. Bunu mutlaka hastaya söylemek lazım. Çünkü çoğu hasta asimetrik yüzü olduğunu biz söyleyene kadar fark etmiyor.
Anladım. Tamam hocam, ben
Ama ameliyattan sonra fark ediyor. Çünkü sürekli yüzüne burnuna baktığı için.
tam olarak oraya gideyim. Kusur ararsanız kusur bulursunuz diyebilir miyiz?
Bulunur. Öyle yani.
Yani çok...
İlk bakışta hasta mesela ameliyattan sonra sürekli yüzüne bakıyor, burnuna bakıyor. Bu sefer daha önceden fark etmediği ama daha önceden olan kusurları da görüyor. O yüzden bizim ameliyattan önce neler olduğunu, neler sonrasında olabileceğini detaylı bir şekilde anlatmamız lazım.
Tamam. Peki hocam. Benim bu konuda soracaklarım bu kadar hocam. Hadi bayağı konuştuk yani.
Tamam.
15 dakikada olmuş.
Olmuş mu? Peki.
Olmuş olmuş hocam. <laughs> Bayağı olmuş. Ben teşekkür ediyorum hocam.
Ben de teşekkür ediyorum.
Sizin de kontrol hastanız gelmiş.
Gelmiş mi? İyi, tamam.
Evet. <laughs> Ondan sonra ikinci bir konuya geçeceğiz.
Bakalım.
Bu videoyu böyle kapatalım. Ben hemen beğeni, abone isteyeyim hemen kendilerinden.
Tamamdır.
Görüşürüz.
Görüşürüz.